Merhaba arkadaşlar, G M Mehmet'ten selamlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft şehir üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kendime bir tane villa yapacağım. Villa yapmaya daha doğrusu çalışacağım. Şimdi şurası kapım olacak. Şurayı da ev yapacağım. Yavaş işte villayı yapacağım. Yavaştan başlayalım. İlk temellerine hemen başlayalım. Şudur. Şöyle şuradan. Biraz güzel olması için şöyle mutfaklı, küçük bir mutfağı olacak. Bu şehri yavaş yavaş bölümlerle büyütmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle şurasını şöyle yapsak. Şurasını hemen burayı yatak odası yapayım. Tek kişi yaşayacağım için belki sonradan birileri gelir. Onlara da ev yaparım. Şöyle şuraya. Heh, dur ya. Heh. Şöyle şuradan hemen bir şeyini atayım ben, temelini. Öyle orası şey. Şurası da oturma odası olsa yeter. Hadi şuraya da küçük bir tane tuvalet yapalım ki tuvaletime gelince de gidebilirim. Şöyle şöyle şuraya doğru güzel bir şekilde temelimizi attık sayılır şimdiden. Şöyle şu boyutta güzel bir yapabileceğiz inşallah villayı. Odalar. Evet arkadaşlar, ben şuraları hemen şöyle bir, iki, üç, şöyle dört kat yapayım arkadaşlar. Ben hemen geleyim. Evet arkadaşlar, yanlarına doğru çektim geldim. Şimdi çatısını yapmaya yavaştan sizin yanınıza hemen yapayım şöyle şurada. Bu çok uzun sürmez. İsterseniz arkadaşlar burada da kapatayım ama öyle de video çok kısa olur. Yani her bir yerde kapatırsak video iki dakika olur. Olmaz çünkü iki dakika olmaz. Şöyle hemen Arkadaşlar ben hemen şuraya bırakıp da geleyim ya. Evet arkadaşlar, yukarı çatıyı bitirdim. Göstereyim hemen. Yukarıdaki çatıyı şöyle bitirdim. Şimdi şu içeri hemen ben bir döşeyim. Dur fenerimi de hemen takayım şöyle. Fener. Şu fener. Şöyle şuna bir tane şuraya. Şuraya bir tane tak. Şuraya bir tane şuraya tak. Bir tane de şuraya tak. Bir tane de şu. Tamam. Şimdi ben hemen yerlere döşeyim arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar, her yeri yerle döşedim. Şimdi yavaştan iç tasarıma doğru geçebiliriz. Arkadaşlar ben burada tuvaleti yaptım. Orayı unutmuşum göstermeyi size. Şimdi şuraya banyo şey yapalım. Dur koyalım. Bu olmaz. Güzel bir şey koyalım ki banyo şeyine benzesin yani. Banyo yaptığımız şeye. Ne koysak olur ki? Dur bakayım. Şalter. Şalter mantıklı. Bak şöyle şu. Şuraya koyacaksın, şöyle yapacaksın. Şuraya da şofben takalım bir tane. Şofben de şu olsun. Şofben. Dur bekle. Şofben. Şofben için de şunu şöyle takalım. Şuraya şofben de takalım. Şöyle artık şofben olarak şöyle çalışır. Ama artık burası da banyomuz olsun. Ve şuradan delikten gider geçer gider. Şuraya. Artık nereye giderse. Şöyle yapalım. Nereye giderse artık burada banyo yapacağım. Tamam, bu tuvaletimiz hazır. Böyle lambası da şofbeni her şey hazır. Şimdi odamıza geçelim. Odamızda yatakla başlayalım. Yatağımız. Ben tabii en sevdiğim renk yeşil olarak yeşili severim. Yeşili yatak olarak. Ya örümcek. Bak. Adamı deli etme. Yürü git. Hadi git gel bakalım.
Hı. Adamı sinir etme. Aa. Yatağımızı böyle buraya koyalım. Sonra şöyle şuraya ne koyalım? Ne koyabiliriz? Ha, kitaplık. Kitaplık yarar. Kitap okumayı seven bir insanım. Kitap okumayı severim. Şöyle. Şuraya çalışma masamız. Çalışma masamızı koyalım. Oraya bir tane de kitap koyalım. Dur. Çalışma masası. Çalışma masası tamam. Şöyle çalışma masası. Şuraya dur bir tane hemen kitap yazalım. Kitap. Hah, tamam. Şöyle şunu çıkar. Şunu ders. Şunu koy. Tamam. Burada kitapları ders çalışan bir çocuk olsun. Şuraya tabi olmazsa olmazımız tab yani küçük minik bir bilgisayar yapsak. Dur bakayım. Hı, dur. Şu biraz da kas yapan bir çocuk olalım. Kas yapmak için de bu lazım. Kasa kas işte. Kas onu kaldırır. Bizim adamımız şöyle şuraya kıyafetlik. Kıyafetlik. Öyle elmas normal deri. Hatta sanki gerçekten de şey giyiyoruz. Sanki gerçek hayatta elmas setle geziyoruz. Tabi deri set koyacağım. Çünkü deri setler güzeldir. Şöyle. Ayakkabısını da koyalım. Dur. Ee, dur. Neredeydi o askılık? Heh, burada. Şöyle şunu al. Dur. Şuraya koyalım onu. Kıyafetleri. Bizim üstümüze de kıyafet olsun. Bu odamız da hazır. Burası oturma odası olacak. Şöyle oturacağız. Burası mutfak. Şimdi şöyle mutfak, fırın. Maden bu. Maden yapmayacağız. Tamam. Şuraya şöyle fırınlarımızı koyalım. Dur. Şöyle.
Dur, kötü oldu galiba ya. Böyle bunu koyduk. Şuraya yemek masası yapalım. Çit. Nerede çit? Heh, çit. Sonra basınç plakası. Basınç plakası nerede? Hı. Arkadaşlar burada yağmuru keselim. Sesi gelmesin, açık hava. Sabah mıydı? Şöyle şuraya misafir falan gelir diye de şöyle şuraya koyalım masalarımızı. Sandalyemizi koyalım. Dur sandalye. Şu, şuraya koyalım. Hı. Şöyle orada yemek yeriz. Şuraya da minik bir buzdolabı. Dur. Şuraya rafları yapacağım. Raf içinde. Dur. Raf raf. Heh. Raf içinde odun lazım. Odun. Şöyle şuraya raf koyalım. Raf. Şöyle şuraya. Raflar şuraya. Bir üstüne koysak daha iyi olur. Yani şöyle raf. Rafları şuraya koyarız. Üstüne lazım olan şeyleri. Sen şunu at, ışığımızı. Şöyle şuradan dur, ışık alalım hemen. Şu şöyle. Şuraya da iki sandık koyalım. Tamam. Mutfakta bu kadar yeterli. Şöyle yeterli burası da. Şimdi kapılarımızı koyalım. Mutfak ve tuvaletin kapısı. Bu mutfakla bu odamın, bu işte bu evin, şu evin kapısı. Hı. Tamam. Şunu da şöyle kapat. Sabah yap, hemen sabah yapalım. Saat gündüz, tamam. Orada geçsin. Odalarımızın kapılarında Şuraya odamızı. Şuraya tuvalet. Şuraya da şöyle. Dur, heh, burayı da şunu koyalım. Şöyle hemen şuraya bir tane çit koysak yeterli olacak. Heh, çit. Çit lazım. Küçük bir yer yapalım şurayı da. Çünkü neden olmasın şöyle küçük bir yer. O kadar havuza gireceğiz. Havuza da girelim yani bir zahmet. Değil mi ya? O kadar villada yaşıyoruz yani, bir havuz olmazsa olmaz yani. Tamam, şöyle hemen bir blok alalım. Odunumuzu alalım. Şöyle hemen suyumuzu sıkı şekilde suyumuzu da koyduk. Şöyle şuraya hemen bir şuraya da yapalım bir tane. Tamam. Evet. Şöyle şuraya da gölgelik. Şurada güneşlenmedik yerler. Evet arkadaşlar, dur şöyle şuraya bir tane pencere. Bu video biraz uzun sürecek çünkü daha evin içini yapacağım. Şöyle dur hemen. Şuradan şu yan plakayı al hızlı bir şekilde. Şöyle şöyle şuraya koy. Şöyle. Şöyle şöyle. Şuraya. Arkadaşlar öldüreceğim onları. Korkmayın.
Oturmalık bir yer. Hemen şuraya da şöyle hemen bir televizyon çekelim. Oradan da videomuzu yavaştan bitirelim. Ulan neredeydi dursana? Ha, burada. Arkadaşlar ne yaptım ya? Yine kırdım. Hı, tamam. Televizyon odasını da yaptık. Sizi dolduracağım, bekleyin. Şuraya bir cam. Hemen bir camımızı al. Yerleştir. Sonra son olarak şöyle al şu kılıcı. Sonra döv. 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 Şunları da döv. Sonra videoyu bitir. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir şöyle yapalım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle videoların istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.